Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi 91. ayet. Ve izâ qîle lehum, onlara denildiği zaman, buradaki vav atıf harfi arkadaşlar denildiği gibi yani konuyu konuya atfediyor. Onların bir başka haleti şudur ki manasında. Vav oraya geliyor. Onlara denildiği zaman lehâulâil yahudi, bu Yahudilere denildiği zaman aminu bima enzelallah, Allah'ın indirdiğine iman edin. İşte Kur'an ortada. Yani Kur'an'ı kastediyor. Evhuve mutlakun, mutlaktır, kayıtsızdır. Yetenavel içine alır. Külle kitabin, bütün kitabı. İster Kur'an olsun, ister İncil olsun, isterse başka bir nebiye gönderilen bir kitap olsun, onların hepsini içine alır. Galu derler ki nü'minu bima unzile aleyna. Biz bize indirilene iman ediyoruz ya. Daha ne arıyorsun der gibi yani. Biz bizi iman edene inanıyoruz. Bize indirilene iman ediyoruz derler. Ey et-Tevrate, Tevrat'a. Ve yekfurune, ve inkar ederler bima verâehu, onun arkasındakileri, kendilerini iman ettiklerinin yani Tevrat'ın dışındakileri inkar ederler. Ey yani galu zalike, böyle derler. Şimdi arkadaşlar bu bir tefsir. Yani nekfuru bima verâeh derler diyor yani. Vel hâle ennehum, durum şu ki yekfurûne bimâ verâ'et Tevrati, Tevrat'ın arkadakileri, Tevrat'ın dışındakileri inkar eder bir halde. İnkar eder bir halde. Burada vav hali oluyor arkadaşlar. Vel hâlu ennehum, durum şu ki demek. Yani Tevrat'ın dışındakileri inkar eder halde biz bize indirilene inanıyoruz derler. Vav hali olmuş oluyor. Ve huvel hakku, halbuki o haktır. Ne yani bime verâehu, Kur'an'ı yani o Tevrat'ın dışındaki olan şeyler hak olduğu halde, musaddigan, tasdik edici olduğu halde. Bu arkadaşlar ve huve musaddigun, yani burada vav hali var. Vav hali ile huvel hakku isim cümlesi ne olmuş? Hal olmuş. Bu ikinci hal oluyor.
Hatta bu halin hali oluyor değil mi? Ve yekfurune bu da hal cümlesiydi. Vesaire. Böyle haller iç içe girmiş. Musaddikan lima ma'hum, beraberindekileri tasdik eder, doğrular halde bulunmaktadır cümlesini. Musaddikan gayre muhalifin lehu, ona muhalif olmaksızın, ona karşı çıkmaksızın. Ve fihi raddün, bunda bir red vardır. Limakaletihim, onların sözlerini red vardır. Yani siz iman ediyoruz diyorsunuz ama iman etmiyorsunuz demek yani. Red. Niçin? Beennehum, çünkü onlar izâ keferu bimâ yuvafikut Tevrate, Tevrat'a uygun olanı inkar ettiklerine göre, ettikleri zaman fakat keferu biha, onu da Tevrat'ı da inkar etmiş olurlar. Ve musaddikan, şuradaki musaddikan kelimesi halun müekkidetün, tekit edici, destekleyici haldir. <clears throat> Arkadaşlar buradaki müekkidetün kelimesi müennes gelmiş. Halbuki halün müzekker gibi gözüküyor değil mi? Hayır. Hal kelimesi semai müennes olmuş oluyor. Nefsün kelimesi gibi, aynun kelimesi gibi bunlar halün kelimesi de semai müenneslerden. Kul, de ki ey Habibim ya Muhammed, felime tektulun enbiya Allah. Niçin Allah'ın peygamberlerini öldürüyorsunuz? Niçin Allah'ın peygamberlerini öldürüyorsunuz? Madem Tevrat'a inanıyorsunuz, neden öldürüyorsunuz? Ey yani felime kateltüm, niçin öldürdünüz demektir. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ile konuşan o Yahudiler peygamberi öldürmediler. Ama onlara niçin öldürüyordunuz, öldürüyorsunuz diyor. Şu anda peygamber falan öldürmüyorlar. Ama geçmişte öldürmüşler. Fevuda'al müstakbel, müstakbel konuldu. Mevda'al madi, mazinin yerine, geçmişin yerine mazi kullanacakken gelecek zaman kullanıldı. Ve yedullu aleyhi kavluhu, bunu Allahu Teala'nın şu ayeti gösterir. Yani mazi olduğunu. Neden? Min kablu. Daha önceden öldürüyorsunuz demiş diyor. İn kuntum müminin, eğer mümin iseniz neden peygamberleri öldürüyorsunuz, öldürdünüz?
<clears throat> Ey min kabli Muhammedin aleyhisselam. Yani Muhammed aleyhisselamdan önce <clears throat> niçin peygamberleri öldürdünüz? Arkadaşlar burada neyi görüyoruz? İki şey görüyoruz. Cenab-ı Hak zamandan, mekandan, zamandan münezzeh, mekandan da zaten münezzeh olduğu için taktulûne min kablu, bakınız şimdiki zamanla geçmiş zaman iç içe girmiş vaziyette. Bir de şu var, yani ona siz taraftarsınız diyor. Geçmiş ümmetler öldürmüşler. İyi ki öldürmüşler diyor adam. İyi ki öldürmüşler dedin mi onun cinayetine sen de ortak oluyorsun. Yazık etmişler demen lazım. Yapamamışlar demen lazım. Ama sen iyi ki öldürmüşler diyorsun. O zaman ne yapıyorsun? Sen de onun cinayetine ortak oluyorsun. Burada buna işaret görüyoruz. İ'tiradun aleyhim, onlara karşı bir itirazdır bu cümle. İtiradun aleyhim bi katlihimul enbiya, peygamberleri öldürmekle birlikte ma'a iddiaihimul iman bit Tevrat. Tevrat'a iman iddiasında bulunmaları, yani hem peygamberleri öldürüp hem de Tevrat'a iman iddiasında bulundurmalarına karşı bir itirazdır. Karşı çıkmadır bu. Ve Tevrat'ü, halbuki Tevrat la tesuğu cevaz vermez katlel enbiya, peygamberlerin öldürülmesine cevaz vermez. Kıyle denildi ki gatelu fi yevmin vahidin, bir günde öldürdüler. Selâte miyeti nebiyyin, 300 peygamber öldüler. Bir günde 300 peygamber öldüler. Nerede? Fi Beytül Makdis, Kudüs'te. Evet. Beytül Makdis arkadaş Kudüs'ün bir başka adı. Kudüs'te bir gecede 300 peygamber öldürdüler. Arkadaşlar bir yerde bir anda 300 peygamber nasıl bulunuyor? Demek ki onlar anarşist, terörist diye 900 tane, yani bütün topladılar. Bütün köylere, kentlere dağılmış vaziyette Cenab-ı Hakk'ın şey yaptıklarını insanları ve kendi mezheplerinde olmadıkları için bunları kafir ilan ettiler ve hepsini beraber bir gecede öldürdüler. Niçin öldürüyorlar? Kafir oldukları için değil, kendi dünyevi menfaatlerine zıt geldikleri için vesaire vesaire. Bu Cenab-ı Hakk'ın insanoğlunun envai çeşit halleri var.
Evet, bir ayet daha okuyayım arkadaşlar. Kısa bir ayet daha. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ. Musa aleyhisselam size açık delillerle gelmişti. Açık delillerle gelmişti. Yani nasıl hareket edilmesi gerekir? Gayet açık. Haram, haram bellidir, helal bellidir. Hadisinde olduğu gibi bu belli olan şeyler. Bir de aralarında ve beynehuma umurun müştebihat, karışık işler vardır. Onlar değil. Bunlar açık, gayet açık. Yapmaması gereken. Ne yapalım? Zaten büyük günah işler, günahlar dinden çıkmaz. Ben geçici olarak bunları şey yapacağım. Allah beni affeder, gafurdur, rahimdir diyor. Günahları adam öldürüyor. Arkadaşlar adam öldür, yani bırakın içki içmek, kumar oynamak. Adam öldürmek bile dünya, imtihan dünyasında maalesef şeyler arasında, dini hak üzere olan insanlar arasında vuku bulabiliyor. Hazreti Cemel vakasında bile, Cemel ve Sıffin vakalarında bile ne olmuş? Sahabiler birbirlerini 100.000'e yakın insan öldürülmüş Hazreti Osman yüzünden. Olabiliyor bu dünya şeyleri. Ama şeriatın, dinimizin emirleri ortada. Haram belli, helal belli. Hak belli, hukuk belli. Sonunda hakkıyla gelmemiz gerekiyor. Evet, Musa Aleyhisselam size getirmişti. Neyi? Bil ayati tis'i. Bu Nesefi merhumun isesine göre arkadaşlar mucizeler. Mucizeler getirmişti. Yani burada mucizelerin bence beyinattan maksat o değil. Zaten burada da bunun gereği yok. Şimdi kıraatla ilgili bir konu geçtik arkadaşlar. Ve edgamed dâle, dalı idgam etti. Şu ve lekad derken şu dalı idgam etti, şeddeledi. Fil cimi, cime. Cime soktu. Yani haytüken her yerde. Kur'an'ın her tarafında bu ve kad câe dal okumuyor, cimi şeddeli okuyor. Ve kad câe diye okuyor. Kim? Ebu Amr. Hamza ve Ali. Evet. Bu Ebu Amr arkadaşlar hem kari hem de büyük dilci bu adam. Ebu Amr. Ve Hamzetü ve Ali. Thümme ettehaztumul icle. Efendim. Bu Ali'yi araştırmak lazım arkadaşlar. Hazreti Ali olsa bunun başta olması lazım. Başka bir kari alim vardır. Bunu bilmiyorum yani. Olabilir yani. Yoksa bu Hazreti Ali'yi sonra neden koysun yani? Hazreti Ali en başa koyması lazım. Gibi. Bunlar araştırılabilir arkadaşlar. Kıraat kitapları var. O kıraat kitaplarında Kıraatül Aşr ve mesela İbn-i Cezeri'nin kitabı var vesaire. Bunları bulmak artık kolay.
<clears throat> ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ Sonra ne yaptınız? Musa Aleyhisselam size gayet açık delilleri getirdi. Artık yani ortada her şey, din, iman her şey ortadayken siz buzağıya taptınız be diyor. Siz buzağıyı edindiniz. Min ba'dihi, ondan sonra bu buzağıyı kendinize ilah edindiniz. İlahen. İttehizenin ikinci mef'ulünü arkadaşlar gizli bırakmış. Bunu müellif merhum ortaya çıkarıyor. İlahen itsümmettekaztumul icle ilahen min ba'dihi Musa Aleyhisselam'dan sonra. Min ba'di huruci Musa Aleyhisselam ile Tur. Musa Aleyhisselam'ın Tur'a çıkmasından sonra. Demek ki bu hi huruce getiriyor. Bu şekilde olabilir. Buradaki haraca ilah ile kullanıyor arkadaşlar. Çıkmak min değil. Mesela o da dikkati çekelim. Kullanılabiliyor demek. Haraca ilah ile kullanılabiliyor. Ve entum zalimun, sizler zalim olduğunuz halde, zalim olduğunuz halde buzağıya taptınız diyor. Tabi bunun iki türlü mana verecek arkadaşlar. Bakalım. Hüve o halün haldir. Yani hal olunca ne oluyor? Ey yani abettumul icle, siz buzağı ibadet ettiniz. İbadet etmek ne demek? Namaz kılarken ne yapıyorsun? Dua ediyorsun. Aslında dua ibadet, ibadetin içerisi duadır. Ve biz mesela namazda bile elimizi açmadan dua ediyoruz. İhdinas sıratal müstakim diyoruz. Namazın özü. Şimdi secdede dua edebiliyorsun. Bunlar arkadaşlar ibadetin özü odur. Yani perde arkasında beni gören, beni duyan, beni işiten biri var. O zat benim ilah Allah'tır. Ben ona duamı söylediğim zaman o benim duamı kabul eder, isteklerim yerine getirir, beni istemediklerim benden uzak tutar diye bu halet ruhi ne deniyor? İbadet deniyor arkadaşlar. İbadet Allah'tan başkasına yapılmaz. Bunlar ama buzağıya tapıyor. Sanki orada buzağın içinde birisi var. Bir şey var. Ona o ilah edinmiş onu. Ona ilah edindin mi Allah falan boş ver. Allah bir kenarda değil, cennette kenarda ne orada o önemli değil. Ben ona bakmayalım. Şu putun gönlünü razı ettiğim zaman diyor. Putu razı ettiğim zaman ben istim yer isine gelirim. Ne işin var diyor, Allah peygamber karıştıracaksın ortaya. Benim dediğim yerine gelsin der gibi.
Yani aynen bu bir elma ağacı da olabilir. Ya ne sen bana Allah'a dua et, bilmem ne yap, yağmur duası yap diyor, ne gerek var diyor. Sula diyor elmaya diyor, bilmem şeyini yap diyor. Budamanı falan yap, elma ağacı bak ne güzel sana elma verir diyor. O da ne yapıyor? Elma ağacını put ilan ediyor, ittihaz ediyor. Aynı şey arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla bunların hepsi zulümdür. Ne yapıyorlar? Ve entum vadi'ûnel ibadete gayre mevdi'iha. İbadeti yeri olmayan bir şeyin üzerine koyuyorsunuz. Yerine koymuyorsunuz. Yerinin dışında bir yere koyuyorsunuz. Yeri nedir? Allahu Teala'dır. İbadet Allahu Teala yapılır. Bu birinci mana arkadaşlar. Ev veyahut da i'tiradun. Bu bir i'tirazdır. Yani mu'terize cümledir. Ara cümle. Ey yani ve entum kavmun adetukumuz zulmü. Siz öyle bir kavimsiniz ki sizin adetiniz zulümdür. Yani Musa Aleyhisselam size gayet açık delilleri getirdi. Ama siz ne yaptınız? Buzağıya taptınız. Geçti artık durum. Onlar geçmiş, zamanlar geçti. İşte siz yani zamanımızın Yahudileri, siz öyle bir insanlarsınız ki sizin zulüm adetinizdir. Zulümden siz böyle bir akrebin insanın zehirini akıttığı gibi, lezzet aldığı gibi siz de zulmetmekten, yanlış işler yapmaktan, insanları böyle çırpındırmaktan, Cenab-ı Hakk'ı eziyet etmekten ne yapıyorsunuz? Lezzet alıyorsunuz. Yeriniz cehennemdir der gibi siz zalimsiniz diye mana vermiş. El Fatiha.